Hepinize merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Ben Emirhan. Bu videoda sizlere ücretsiz, bedava, kolay bir şekilde nasıl Discord Nitro kazanırsınız onu göstereceğim arkadaşlar. Çok kolay. Açıklama kısmındaki linkten CyberFriends Discord sunucumuza geliyorsunuz arkadaşlar. Bu arada Discord sunucumuz bin kişi sınırını aştı. Yaklaşık bir haftada bu bin üye sınırını geçtik. Destek olan sunucumuza katılan herkese teşekkür ediyorum arkadaşlar. Sunucumuza katıldıktan sonra otomatik üye rolü alıyorsunuz zaten. Eski kayıt sistemini kaldırdık. Direkt bütün odaları görebileceksiniz. Sol taraftan bedava nitro kanalına tıklıyorsunuz ve burada bir sunucu paylaştım arkadaşlar. yirmi invite bedava nitro sunucusuna katılıyorsunuz. Sunucuya katıldıktan sonra burada kaç invite yaparsanız hangi ödülü alırsınız onu gösteriyorum arkadaşlar. Bu sunucunun da kurucusu benim. Sizlere Discord nitrolarını dağıtacak olan kişi de benim. O yüzden hiçbir şekilde şüpheniz olmasın. Hiçbir şekilde yalan, sahtekarlık yok. Sunucumuza gelip herkese sorabilirsiniz arkadaşlar. Bedava nitro dağıtıyorum. Kanıtlı, gerçek bir şekilde arkadaşlar. Burada invites kısmında kim ne kadar davet etmiş onları görebilirsiniz. Ödüller kısmında kaç invite yaparsanız ne kadar ödül alırsınız. yirmi invite'de bir aylık nitro, yirmi beş invite'de bir aylık nitro, artık iki adet boost'u var. otuz invite'da da üç aylık nitro kazanıyorsunuz arkadaşlar. Şu anda iki arkadaşımız tier dört rolüne sahip, yani otuz davet yapmışlar. Gördüğünüz gibi nitroları var. İkisinin de şöyle göstereyim. Tetis ve Duran arkadaşımız. Şahanız arkadaşımız da yirmi beş invite yaptı. Şu anda bekliyor. Roller kısmına gelince kaç invite'da hangi rolü alırsınız onları gösteriyorum. on iki invite tier bir, yirmi invite tier iki, yirmi beş invite tier üç ve otuz invite'da da tier dört rolü veriliyor arkadaşlar. Yazılı sohbet kanalında burada rolleri verirken buradan veriyorum. Gördüğünüz gibi otuz invite yaptın, artık tier dört rolüne sahipsin tarzında. Sohbet kanalımız şu anda açık değil. Bu sunucu beş yüz üye sayısına ulaştığı zaman açılacak arkadaşlar. Burada istediğiniz gibi sohbet de edebilirsiniz. Nitro'larda arkadaşlar sunucumuz bin kişi olunca dağıtılmaya başlayacak. Yani nasıl oluyor? Siz geldiniz, otuz invite yaptınız ve bekliyorsunuz. Sunucumuz şu anda iki yüz kişi. Sunucumuz bin kişi olunca sizin nitronuzu vereceğiz arkadaşlar. Haberiniz olsun. Çok kolay bir şekilde burada duyuruları yapıyorum zaten. Kuralları görebilirsiniz. Sunucumuza katılan tüm üyeler kuralları okumuş ve kabul etmiş sayılır. Bunu unutmayın. Çekilişler kısmında da bir adet çekilişimiz var arkadaşlar. Bunu sadece bir kişiye verebiliyorum çünkü biraz pahalı bir hediye. Bir yıllık Nitro Boost arkadaşlar. Tamı tamına bir yıllık Nitro Boost çekilişi. iki hafta süresi var. Siz de gelip Discord sunucumuzdan katılmayı unutmayın. Buradaki emojiye tıklayarak, şuradaki emojiye tıklayarak katılabilirsiniz. Dediğim gibi çok kolay, ücretsiz ve bedava bir şekilde Discord Nitro sahibi olmak istiyorsanız açıklama kısmındaki linkten Discord sunucumuza katılmayı unutmayın. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Videoya like atmayı, kanalıma abone olmayı ve yorum kısmında düşüncelerinizi yazmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.